Yapacak bir şey yok. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arda abiyle beraber E O S oynayacağız. Ediyor mu lan? Evet. Ah.
Evet arkadaşlar, en son kıyma olmuştuk galiba. <clears throat> Şimdi şuradan bir çıkalım bakalım. Oyunun sesi yok.
Alın. Ha, var var.
Aa var. Lan bu adam.
Arkadaşlar demin kıyma olmadık. Bu başka bir yanlış çektiğimiz videoydu.
Aynen. Şuraya girelim bakalım.
Biraz garip bir kaydediş biçimimiz var arkadaşlar. Biraz zor kullanılıyor.
Boktan biraz.
Evet, birazcık bokluk var. Biraz kanser.
Oyunun sesi az gibi sanki. Kaç.
Au!
Lan gir. Geberdik.
Abi koşmuyorsun ama ya. Koşsam böyle mi olacak? Ya video ne uzadı? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sıra bende. Bu noob öldü. Baba Pro izlesin biraz. İzle Baba Pro'yu.
İzliyorum bakayım.
Noob. on beş tane çanta bulmadan ölmeyeceğim. Kamera nerede? Ha tamam.
Çekiyor işte.
Ta yok şu no ar telefon. <gasps> Ate lan.
Oha, içeri giriyor galiba. Yok.
Kapıya Şimanik sıraya bir fırlat.
Yok bir şey yok.
Arkadaşlar benim kanala da çektik video. Onu da koyacağız yani, izlersiniz onu da. Ya gönlükteki hikayeyi tamam be. Android Oyun Club'dan yeni indirdik. Nerede bu? <gasps> Biri bak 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 buraya geldi, buraya geldi.
Harbi mi?
Evet. Kapının önünde, bakayım mı?
Bak bakayım.
Ölürsem gene oynarım ama.
Tamam oynarsın. Hangisi o? Şey olan galiba bu.
Yeni tip.
Yeni tip, <laughs> yeni tip koronavirüs.
Ne oluyor lan? Ne kokuyor? Yarrak kokuyor.
Bak. Ya korkma o kadar. Çık, en fazla gebereceksin ya.
Çok inanın, çok küçük bir şey değil mi arkadaşlar?
Yani.
Ölmek küçük bir şey. Bak dört çanta yaptım noob. Nerede bu? Tamam, biri yukarıda, öbürü de yukarı. Yok, biri burada.
Biri burada galiba.
Galiba. Ananı.
Aa geliyor. Hangisi, yeni tip mi?
Yok.
Eski tip.
Eski tip.
<laughs> Eski nesil.
İ, iki bin on iki model. Lan seri gir.
Ne zaman ışınlanmış lan o, daha şimdi buradaydı eski tip.
Çok hızlılar oğlum. Kabus modunda oynuyorum daha.
Ha. Çık çık, bir şey olmaz o kadar.
Bu he he olmaz. Birden geliyorlar.
Ya bir tanesi ebesin gözünde aşağıda da diğerini ayırt edemiyorum nerede.
Oh mükemmel girdim. Şu göz alalım da. Sınırsız gözümüz var. Android Oyun Club'dan indirdiğimiz için.
E versen bir iki tur da ben atayım.
Lan ölmedim, ölmedim.
Ya sen zaten ölmüyorsun, ver bir iki tur ben atayım ya.
Ya ölmedim kardeşim. Sıranı bekle, Allah Allah.
Evet.
Ölsem vereyim. Nerede bu mallar?
Yakınlardalar kanka.
Bakıyorum şu an. Biri en alt katta, biri bizim burada.
Bir cisim yaklaşıyor.
<laughs> O da neymiş? Çiman X R bir. Biri nerede? Ne oluyor lan oğlum? Tamam tamam tamam.
Salan biri takıldı orada bak. Yeni tip olan.
Arkadaşlar arkadaşlar en üst kata koşuyorum.
Şimdi kesin geber.
Nah gebereceğim. Ben senin gibi noob muyum? Hemen şuraları dızla. Ya da dızlamasın. Dızladı.
Bir bok yok zaten.
Gir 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 gir.
Adam korkmaya başladı bak. Götüne vur sokacaklar şimdi.
Odaya girdim. Nasıl giriyor odaya? Bize testere var mıydı? Yoktu.
Yok.
Tamam, biri en üst katta bizi arıyor. <laughs> Öbürü de en üst katta. Ne ara geliyorsunuz anasını satayım ya. Bu arada video kaç dakika acaba?
Çok dakika.
Bayağı çekecek misin sen?
Ya çek bir şey olmaz. Bütün gece yüklenir ya.
Eee... Nerede lan bu? Biri en alt kat, biri orta katta, biri en alt katta. Tamam. Tamam, buraya bakabiliriz. Şuradan bir şey. Ne oluyor lan?
Ya ver bir iki tur ben atayım ya.
Ya ölmedim ya.
Ya sokarım ölmene. Sen zaten biliyorsun oyunu ya.
Dur şunu bir alalım bakayım. Ne lan bu? Burası gergin, ne yapayım?
Ver şunu bir tur ben atacağım.
Ya al, ölmedim diyorum, hile yapıyorsun ya.
Oğlum senin öleceğin yok ki zaten.
Bana noobsun, ne yapayım noobsan? Ne oluyor lan?
Bir şey oldu yok.
Yine sıramı çaldım, ben de aynısını sana yapacağım.
Tamam sen de yaparsın. Adam korkuyor bak şimdi.
Ya öleceksin şimdi.
Senin yüzünden gebereceğiz burada. Vallahi koşuyorum.
Ne benim yüzümden sen alıyorsun.
Hiçbir şeye baktım yok. Koşuyorum öyle. Ha, burada oda var, gireyim bakayım.
Ya baksana oralara ya.
Bakıyorum işte. Bak burada bir bok çıkmadı. Şuraya bak. Bir tane çanta bulduk. Bir tane testere vurduk lan.
Mükemmel.
Testere yoktu galiba bizde. Adam titriyor yine. Kesin buralardalar. Bak kanka nerede lan bunlar?
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Bir tane numara çıktı yani, bir bulduk. Koş bakayım az. Burada oda var. Gir bakayım. Banyo. Adam titriyor yine. Buralarda herhalde. Vallahi hiç bak kaç diyor. Seri gir şuraya. Seri gir odaya. Kapının önünden geçti bir tanesi. Daha gebermedim kanka. Biz daha ölmedik. Gir şuraya, kaç diyor. Kaç. Heh tamam. Girdi. Eski tip geliyor. Eski tip herif geliyor.
Aa, ikisi birden kanka.
Aldı.
Kıyma oldu. <laughs> Sen de kıyma oldun. Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim artık.
Oğlum daha çek lan.
Ne? Çekeyim mi?
Çek.
Oğlum bütün gece yükleyecek. Ne, çekeyim mi?
Çek ya.
İyi o zaman bir tur daha atıyorum bakayım. Çekiyor değil mi bu? Kontrol etmişim.
Evet, bak bakayım. Çekiyor.
Çekiyor mu?
Ver bende sıra.
Tamam al bir tur sen at.
Ver.
Ben geberdim mi sana veriyorum işte. Geberdim.
Ya ben gebermiyorum, ağlama kardeşim.
Ya ağlamıyorum da komple sen oynuyorsun.
E, ölmüyorum çünkü sen de ölme. Mal mal geziyorsun.
Ben senin kadar oynamadım oyunu.
E, oyna oğlum. Niye oynamadın? <clears throat> Mal mal Real Steel oynamışsın işte.
Ya çok da güzel oyun. Ama bu daha güzel.
Aynen bence de. Bak kapının önüne teleportlanıyor adam ya.
Yeni tip mi?
Evet, ışınlanıyor kapının önüne ya.
Burada mı?
Yok, biri en alt katta, biri en üst katta, gıra gıra gıra.
Çık çık bir şey olmaz. Başka odaya geçtik. Orada göz var bir tane.
Nerede lan? Onun sınırsız göz var.
Şurada bir olsun sen yine de al.
Almayacağım lan.
İyi ya.
Gir ki gir.
Bak bakayım neredeymiş. Yakınlarda biri.
Oo, biri yakında.
Biri yakınlarda.
Eski tip yakında.
Eski tip koronavirüs.
Eski tip çok yakınlarda hem de.
<laughs> Eski tip koronavirüs.
Yeni tip uzaklarda, eski tip uzakta.
Kanka ye- yenisi yaklaşıyor sanki.
Yok, yenisi uzaklaştı ama dur, bu ışınlanabilir.
Kapıyı kapat da.
Yeni tip ışınlanabilir. Tamam, eski tip de yeni tip en üst katta. Şuraya gir hemen. Seri gir.
Seri gir.
Aç bunu da. Kaç dakika oldu acaba?
Ne, ne kadar olmuş?
Yazmıyor.
Çekiyor ama değil mi?
Çekiyor.
Ha, iyi. Bütün gece yüklenecek, yapacak bir şey yok.
Senin internetiniz kanser.
Yani.
Yeni internet alsana.
Neredeler? Biz bak şu kırmızı çok uzakta da.
Kırmızı uzakta.
Bu eski
Öbürü de en alt katta, kırmızının yanında.
eski tip olan yakında bak.
Yeni tip.
Çık çık bir şey olmaz diyecektim.
<gasps> Eski tipi gördüm. Eski tipi gördüm.
Eski tip kanka Murat geliyor. Murat bisiklet geliyor.
Abi ışınlanma. Tamam lan, ikisi de en, en üstte. Aşağı ineyim mi?
İnin bir şey olmaz.
Ama geliyor bak eski tip.
Ya gebersin en fazla diyeceğim. Eski tip orada, bir yürü git ya.
Yeni tip o.
Yeni tip mi?
Aha.
Bir yürü git başka işim. Oğlum yeni tip olan kırmızı değil mi?
Evet. En alt katta işte, görmüyor musun?
E gidiyor işte.
Ya en alt kata ineceğiz biz.
Ne oğlum kapının önündeki eski tip.
Tamam.
Bence gitti.
İkisi de orta katta. Yok, biri en üst katta. Abi fırsat bu fırsat da şu eski tip kapının önünde. Sıkıntı orada ya.
Diğer kapıdan çıkabilir miyiz?
Çıkamıyorum.
Yine tutar mı?
Tutar. Anasını bile.
Bence diğer kapıdan çık, en fazla gebeririz.
İn en alt kata. Sen de in en alt kata. Ya birisi en üst birisi en altta olunca sıkıntı oluyor.
Bo bok mu var bu katta?
Bilmiyorum. Adamlar hep yer değiştiriyor bunu. Bak, bak şimdi bak. Bak eski tip en alta indi, bu yine yukarı çıkıyor.
Bak. Bir de eski tip yukarı çıkıyor bak. Mavi olan.
Bana bak, bu bu tarafa geçti, ben yukarı yardır yapıyorum.
Çık çık, bir şey olmaz.
Yardırmasyon. Tamam, bunlar en alta gidince de <clears throat> direkt şuraya alıyor. Ama bu pezevenk ışınlanabilir şuraya. <laughs> Tamam.
Yok oğlum, buraya gelemiyor.
Göstereyim mi nereden geldim sana?
Kapı var. Ama ışınlanıyor.
Burada, bu, bu odayı nerede de bir bakayım.
<clears throat> Uzak. Yakında sanki.
Bak, biri yakında da bak şuradan gelebiliyor.
Kanka yeni tip yakında bence.
Eski tip yakında.
Eski mi?
Aynen. Testere yok değil mi bizde daha? Bakalım. Yok. Şurada göz var, alalım. yirmi sekiz adet gözümüz var.
Al, lazım olur. Şurada da var bir tane.
Ama inin alt katta da pezevenk. Eski yeni tip. Tamam, yeni tip gitti.
Kanka öbürü de aşağı inmiş sanki. Eski tip. Yok, birisi geliyor hayvan gibi buraya.
Bakalım şuradan.
Bak bakayım. Lan kaç diyor. Yeni eski tip geliyor. Sıçacak ağzımıza.
Eski tip kapının önünde, yeni tip nerede? Yeni tip de burada.
<laughs> Ama adam dalgalanıyor ya, çok komik.
Dalga dalga. Nerede amına koyayım bunlar?
Kanka,
İkisi de en üst kata, bir altı inin reis ya. Bir altı in ya.
kanka çık ya.
Tam çok güzel, altı in. Bekle biraz daha.
İkisi de aşağıya gidiyor ha.
Aynen aşağıdalar zaten.
İlk defa bir şey ayırt ettim mi?
Vay amına koyayım, ne büyük güzel. Bana bak, buraya gelmeyin aniden. Buraya geliyor.
Birisi geliyor bak, kırmızı kır, kırmızılı geliyor.
Burası geliyor, birisi geliyor.
Kimse artık. Eski tip mi o?
Yeni tip.
Yeni tip.
Eski tip geliyor ya.
Harbi mi?
Ya yeni tipmiş la pardon. Yeni tip burada. Şöyle çıkayım, bir şey olur mu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Lan kaç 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 kaç. Ha tamam.
Ya ben öldüm zannettim, oyunu sandım.
Ben de gebereceğim sandım. Orada mı?
Ne bileyim oğlum ben.
Hayvan gibi göz var. Baksana dışarı çıkıyor.
Gözü harcama. Sonsuz göz var. Kırmızı nerede lan, gözükmüyor. Kırmızı burada, geldi geldi.
Oh iyi bari. Kapı kapanmasaydı giriyordu değil mi içeri?
Aynen. Kapı sayesinde hayatı tutunuyoruz. Öpeyim kapıyı.
Vay anasını. Elleri yok mu onun?
<laughs> Yok. Var ya, görmüyor musun?
Niye?
Yeni tipin var, eski tipin yok.
Niye açamıyor ama?
Ne bilmiyorum.
Ma- Mal galiba.
Beyni yok galiba.
O kadar beyni gelişmemiş.
<laughs> Beyni anne sütü, altı ay anne sütü almış. Şuraya gitsem bir şey olur mu abi?
Hadi öteki. <laughs> Ya korktum ya. Korktum. Öf.
Ah.
Bitirsek mi artık? Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi.
Bu videonun da burada sonuna geldik.
Oo, çok korktum.
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Bay bay.